Rasim abi, ben şimdi depoya mevzilendim. Benden haber bekleyin. Henüz yemi olup olmadığı belli değil. Ben B planına geçiyorum. Riske giremem.
Gemi bizim oradaki limandan sizin buradaki limana gelecek. Askeri üs olan. Ama eski bir üs. Güvenlik minimuma indirilmiş durumda.
İşte o noktada devreye biz giriyoruz. Malı teslim alıp Marmara'ya doğru yola çıkacağız.
Ben orada aktarma yapılmasını güvenli bulmuyorum. Askeri bölgenin de olsa.
O kadarcık da risk alacaksınız Timur Bey. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında.
Hayırdır kardeşim?
Abi be, biraz bir şey atsanız. Boğazım kurudu susuzluktan.
Sen bazın değil kafan kurumuş belli ki. Ama biz o kafanın ilacını veremiz. Bas git lan.
Birazcık bir şey de mi vermezsiniz be? Kaç gündür sırtım karnıma denk geldi.
Sana bas git dedi lan, duymadın mı?
Masandaki bebeği de, kapındaki köpeği de aç bırakmayacaksın derdi babam. Buradaki buluşma yerini yukarıdan haber gelmeden öğrenemeyeceğiz. Beyler, sevkiyat büyük. Tonlarca silahtan bahsediyoruz. Öyle kağıda yazıp verecek değiller tabii adresi. Yukarıdan gelecek mesajı herkese aynı anda, telefonlara. Ne biri bir dakika ileri, ne biri bir dakika geri. Aynı anda.
Yok abi yok, söylemiyorlar. Yem falan da değil besbelli.
Bir şey düşünmeliyiz hemen. Hızlı.
Allah razı olsun abi.
Adı ne itin?
Çanak.
<laughs>